Biraz da böyle yolun yolu da açayım. Ne oldu? Evet, videoya giriş yapıyorum şu anda. Herkese merhabalar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir tatil vlogu paylaşacağım. Şu anda Çanakkale'deyiz, yoldayız. Çanakkale'de bir gece konaklayacağız. Oradan da yarın sabahtan kalkıp Ayvalık'a geçeceğiz. Şu anda feribottayız ve benim Çanakkale'de geçti üniversite hayatım. dört sene boyunca. Zaten Onur'la da burada tanıştık. Burada birbirimize aşık olduk. Burada da evlenmeye karar verdik. O yüzden burada Çanakkale'nin bizim için çok özel, büyük bir anısı var. Çok mutluyuz. En son bir sene önce gelmiştik. Ben adaya hamileydim. Şimdi bir sene sonra tekrardan geliyoruz ve heyecanlıyız. Bakalım nasıl geçecek bu tatilimiz ama eminim çok güzel geçecek. Hadi bakalım, devam ediyoruz. <laughs> Seni yerim kız. Allah'ım yiyeceğim, içime sokacağım şimdi. Günaydın anneciğim. <laughs> Herkese günaydın. Bugün tatilimizin ilk günü. Şu anda Çanakkale'deyiz. Yeni uyandık. Sabah saat yedi. Birazdan bir, birkaç bir şeyler atıştırıp Ayvalık'a doğru yola çıkacağız. Öyle işte, çok daha hala uykum var. Uyumak istiyorum ama uyuyamıyorum. Şimdi hazırlanmaya başlıyoruz. Adayın altını falan değiştireceğim.
Nasıl?
Yeni kameram nasıl?
Çok, çok güzel.
Çektim. Sen araba kullanırken ben seni rahatsız etmemek için hiçbir şey demedim.
Belli bile olmuyor ya. Biliyor mu bu?
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz.
Anneler. Kadınlar mutfakta, erkekler her zamanki gibi.
Evet.
<laughs> Günaydın.
Akçay, Otogar, sahil, kordon. Hangisi?
Akçay Merkez.
Sonunda uyandık.
Yani ışıklarda beni arayın diyorlar.
Artık yola çıkıyoruz. Artık gidiyoruz.
Ya konum atacak zaten amcam bana baba.
Sonunda çıkacağız. Ama susuz durmasam sesini, yüzünden koparıp atarım seni. Ay ay ay.
Bu müzik duyulmuyor büyük ihtimalle burada. Rüzgarın ışırtısından.
Şu anda yoldayız. Akçay'a doğru gidiyoruz şu an. Akçay'dan sonra direkt Asos'a geçiş yapıyoruz. Aslında Asos'a doğru gidiyoruz.
Asos seni andı galiba.
Ay Asos'a gitmiyoruz. Ayvalık'a gidiyoruz. Kafam karıştı. Her zamanki ben.
Gönül isterdi ki Ceyda ile Babür burada olsa beraber Asos'a gitsek ama maalesef.
Onlar artık Hollandalı oldu. Evet. Evimize geldik. Güzel bir ev. Size şimdi kaldığımız evi göstereceğim birazcık. Hem Ayvalık'a gelmeden önce de böyle ev kiralamayı düşünen ailelere varsa onlara da bir fikir olur. Şimdi başlıyoruz. Burası zaten kapımız. Dış kapı burası. Burası lavabo. Lavabo güzel. Şimdi burası bir tane oda. Burada üç tane yatak var. Annem kusup durma. Burada üç tane yatak var. Bu şekilde ferah, çok geniş, aydınlık bir oda. Her odada bir tane ayna var. Ondan sonra burası da diğer oda. Bu odada biz kalacağız. Vantilatör var böyle. Bir çift kişilik, bir tek kişilik yatak var. Yine ayna var. Bir de dolap var. Bu dolabı şimdi eşyalarımızı yerleştireceğiz, bavullarımızı. Sonrasında böyle burada bir mutfak var.
Sodaları dolaba koyuyorum anne.
Dur anneciğim, kameraya yakalarsın. Burada bir mutfak.
Sodaları da koyuyorum dolaba.
Koy oğlum koy.
Gayet de temiz.
Kaşıklarımızı da getirdik.
Adam daha yeni temizlik yapmış galiba.
Kaşık varmış ama.
Burada şöyle bir balkonumuz var. Berkay da balkonda. Evet, sonra da geriye de bir tane oturma odası kalıyor. O da böyle klimalı. İki tane çekyat var. Burada böyle bir tane daha ayna ve yemek masası var. Burada televizyon var. Hepsi çalışıyor. Bütün camlar sineklikli. Her şey çok güzel. Bütün temizlik malzemeleri var. Ee, bütün işte villada süpürge falan ne ararsanız hepsi var. Böyle. Çok yorulduk. Yolda bayağı bir sıcak oldu. Bir ara hatta patlayacaktı, patlayacak kıvama geldim. Gelirken bayağı sıcaktı. İşte bu kadar. Ev bu kadar. Şimdi eşyalarımı falan yerleştireceğim. Ondan sonra da bikinilerimizi giyip denize ineceğiz büyük ihtimalle. Çünkü yanıyoruz yani. Bir an önce suya girmemiz lazım. Anne karnım da acıktı benim. Sizin karnınız acıkmadı mı? Benim mi acıktı sadece?
Abla, abla, abla.
Allah'ım sen sana sen soktun sen çıkar
Abla bak abla.
Aşkım ne yaptın?
ya Rabbi. Şey yapma oğlum.
Abla çabuk bak. Abla.
Açma, açılmıyor.
Abla.
Efendim.
Yani o yukarı onu.
Aa şey.
O, açılmıyormuş.
Oralar daha dün yapıldı.
Evet.
Niye burası bu kadar koyu?
Rötuş yapıldı abla. Orası daha dün girdi oraya yine.
Ne olmuş?
Temizlendi diyor evet. Evet.
Ya salak bu ne ya? Buna gene anlam veremedim. Çok saçma.
Hadi yerleştirelim.
Çok tatlı geldi, bir anda koşarak gittim.
Niye böyle bir şey yaptırdın?
Çorlu'nun Ç'si. Niye Çorlu'nun Ç'sini yaptırdın oğlum oraya?
İşte Berkay'ın
Üç olmuştur mu?
Ne çesi yaptın bakayım oğlum?
dövmesi.
Sol memesinin üstünde.
Ya o ne
Sence ben de dövme yaptırayım mı?
Bir şey değil böyle kalemle çizdim.
Sizce ben de dövme yaptırayım mı?
Hani?
Ne?
Hala kalemle diyor.
Ben de dövme yaptırabilirim.
Ne şeysi lan?
Çok büyük bir heyecan.
Ne ç'si be?
Şey değil, ters soru işareti.
Ne alakası var?
Şeytan gelmiş orayı dürtmüş gibi görünüyor.
Oğlum durun lan.
Her yerini elledik resmen çocuğun. Neyse hadi başlayalım kıyafetleri dizmeye.
Ercan pezevenk dedi Londra'da bir yerde bir yer, kebap kebap kafeye girmiş dedi. Allah Allah dedim. Salak herif o beni arayıp duruyordu. WhatsApp'tan hep arıyor. Normalde aradığımda dedim bugün aradım ben seni niye açmıyorsun lan dedim.
Yaralarını çalar.
Ha, sen hani buradan indi indi.
Evet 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 evet.
Evet evet genç olan. Oyuntu bir şey.
Allah Allah.
Şimdi jet hızıyla bir geçiş oldu sizler için belki ama biz şimdi evden çıktık ve karnımız çok acıktığı için karnımızı doyurmaya geldik şöyle bir yere.
O çocuk uyudu şimdi nasıl oldu?
Ah, buranın adı ne?
Burada da var.
Emirgan, Emirgan Kafe.
Emirgan Kafe. Burada yiyeceğiz çünkü plaja en yakın yer burası. Adı, Ada kız da böyle uyudu.
Burada da var da. Kaç para gördüm mü hatırlamıyorum.
Kucuşumda.
Ben bakmadım zaten.
Öyle. Şimdi devam ediyoruz. Bir tost söyledik hepimiz.
Annem bizden daha çok korkuyor.
Ama ayvalık tostu söylemedik. Çünkü bir kere burada ayvalık tostu yemiştik bir tane mekanda. İğrençti yani. Bayağı hiç beğenmedik.
Çoğundaki mekanlarda yirmi beş.
O yüzden şimdi normal tost söyledik. Sucuklu kaşarlı.
yirmi mi yirmi beş mi?
Hemen yiyebileceğimiz şekilde bir tost söyledik.
yirmi beş falan normal yani artık mekanlarda bir fiyat.
Ee, şimdi tostları yiyeceğiz işte. Limonata içeceğiz. Ondan sonra denize geçiyoruz. Ya şuna bakın neydi bu ya. Bir de Berkay geldi. Annem burada, babam.
Senin sesin güzel çıkıyor mu ki orada?
Bir bana geldi evet.
Evet.
Berkay'a biz geldik.
Ben de açayım yaramamış burada.
İşte o da öyle bir apache. Hadi görüşürüz. Şaka şaka çok tatlı. Evet, Ada ilk defa denize giriyor.
Giremiyor ayakları.
Tamam anneciğim. Sokmuyorum anneciğim seni, sadece ayaklarını eğdiriyorum. Bak annenin ayakı da değil.
Tipe bak.
Ya daha ne kadar tutacağım ben bu işte.
Su çok soğuk. Bir kere girdik.
İnanılmaz soğuk.
Ada çok huysuz olmaya başladı.
İnanılmaz soğuk.
Kızım emzirsene.
Dondu.
Adayı suya sokamadık. Çünkü üşüdü, çok üşüdü. Soğuk olduğu için. O yüzden biz de sokmadık.
Ay dondu.
Emzirmeyi denedim biraz önce. Biraz emdi sonra itti falan.
Kız tuzludur.
İstemedi.
Tuzlusundur. Sen su, şey duş aldın mı?
Aldım.
Ha.
Düzelir değil mi kızım bunlar böyle yamuk bas.
Oyna kızım, baba görsün. Oyna dede görsün. Hadi. Oyna kızım.
Ulan bunu böyle niye basıyorum böyle yamuk?
Dur dede, daha zor oturuyorum da anneciğim ya.
Bunlar normal değil mi?
Herhalde.
Yoldu dedenin kafasını.
Yavaş yavaş yavaş.
Ay ay ay. Ay ay. Ay ay kafam. Ay ay.
Aha çekiyor saçlarını. Ağzına atabilir babamın kafasını yakabiliyorsa.
Evet, atar oğlum. Vıdık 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 vıdık. Dede ayaklarına bakalım.
Günaydın. <laughs> Herkese yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Ee, bugün ikinci günümüz Ayvalık'ta. Ben de yeni uyandım sayılır. Sabah saat şu anda sekiz. Ada uyandığı için uyandım. Yoksa uyurdum. Dün bildiğiniz tuş olmuşum yani. Direkt bayılmışım. Adayı annemle Onur uyutmuş hatta, ben hatırlamıyorum. İşte arada oluyor böyle şeyler. Annelere de. Şimdi biz adayı doyuruyorum ilk önce. Biraz sonra da biz bir şeyler yeriz büyük ihtimalle. Anneciğim ayağına döküştün çünkü. Öyle işte şimdi bir şeyler yeriz, kahvaltı falan. Ondan sonra da denize gideriz yine büyük ihtimalle. Değil mi anneciğim? Yazlıkçılıkla otelciliğin arasındaki e, en büyük farklardan biri. Bence bir tanesinde bütün yemek, kahvaltı, akşam yemeği her şey hazır oluyor. Ama yazcı, yazlıkçılıkta her şeyi siz kendiniz hazırlıyorsunuz. O biraz zor oluyor. Yani zaten tatildesiniz hani diye düşünerekten belki ben işte yemek hazırlamak istemiyorum falan derseniz dışarıdan falan alıyorsunuz ya da yani. Ama en büyük farklarından biri bu. Bir de otellerde oda toplama olayı oluyor görevli insanların. Bir de havuz. <laughs> Havuz, spa falan. Havuz yani. Ha, ama deniz daha güzeldi bence. Biz zaten denize girecektik. Durmuyor, sıkıldı. Almam lazım. Arkadaşlar durum güncellemesi yapıyorum. Şu anda annem uyandı ve kahve yaptı şu an. Bahçede kahve içeceğiz. Ada da böyle arabasını takılıyor.
Ama birazcık huysuz orada kalmak istemiyorum. Uykusu var galiba. Esniyor çünkü. Hmm. Çok tuhaf bir uyku düzeni. Sabah sekizde uyanıp bir saat uyanık kalıp bir saat sonra tekrar uyumak istiyor. Çok garip. Ha, beni uyandırmış oluyor tabii ki o süreçte. Fenalık ya işi gücü. Adayla annemi eve bıraktık. Şu anda biz, babam, ben, Onur, Berkay dördümüz gidiyoruz. Bir deniz yapacağız. Ani bir karardı.
Deniz mi yapacağım?
Ben uyuyordum.
Rüya gördüğümü zannettim.
Rüya görüyorum sandım. Oysa ki gerçekmiş. Neyse işte. Şu anda hava çok sıcak. Öğlen bir buçuk zaten. O yüzden adayı getirmek istemedik en sıcak saat olduğu için. Ee, ben de hiç güneşlenememiştim yani. Ee, yüzüme elli faktör sürdüm tabii ama diğer hiçbir yere sürmedim. Zaten denize geldik sayılır. Öyle şu anda az kaldı.
Yok daha gelmedik bile.
Varmak üzereyiz. Şurayı yapayım mı?
Şuraya tam yol altına
Tamam, şurayı istiyorum. Çok mutluyum. Şezlong kiraladığımız için.
Arkadaşım ne kadar dışarıdan
Burası daha uygunmuş bak diğer yere göre. Biz dün elli lira vermiştik. Berkay yirmi beş lira demişti, sonra elli oldu. Sen dün yirmi beş lira dememiş miydin?
Ama geçen sene yirmi beş lira.
Of. Geçen sene de yüzde elli zam nasıl gelebilir ya bir şezlong şemsiye. Neyse.
yirmi beş lirası yüzde yüz zam gelmiş oluyor.
Şu en öndekine keşke oturabilseydik, hem daha güzel çekerdim video.
Nereye?
Nereye?
Oturabilirsin damla.
En öndekine.
Oturabilirsin.
En ön.
Ha.
Oturabilirsin. Bir keşif yapalım. Başka bir yere geçmemiz buradan sorun yaratır mı?
Şu en öne bir gidin bakalım ne kadar.
Tamam. Bir bakayım ben varsa.
Şu en öne git bakayım ne kadar güneş vuruyor. Bir bak bakayım.
Güney rüzgar kesiyor.
Geleceğim şimdi.
Bikinim nasıl?
Şimdi
Bence de güzel görünüyor.
ama önce onun bikini olması lazım.
Bikini değil mi?
Mayo.
Ay pardon, mayo. Mayom nasıl? Neyse girelim mahalle. Bayılacağım şimdi güneşten. Arkadaşlar. <laughs> Güneş felaket ya. Güneşleniyoruz. Denize girdik biraz önce, çekemedim çünkü burası hiç çekmek için müsait değil. Bir sürü böyle tanımadığımız yani kalabalık insanlar falan var. Kamerayı da açıkçası öyle açık koymak istemedim bir şey falan olur diye. O yüzden şimdilik şöyle çekebiliyorum.
Ben o kadar beyazım ki buradaki insanlara göre. Buradaki herkes koyu koyu renk. Geldiniz mi? Nasıl, eğlenceli miydi? Harbi mi?
Manyak.
Ya neyse, yarın ben de gelirim.
Ha.
Sadece iki kere atladık.
İyi. Babamla Berkay iskeleden atladı. Babamla Berkay iskeleden atladı. Ay seni yerim. Şurada bir tane bebek var, çok tatlı. Benim kızım ne yapıyor acaba evde o? Evet, eğer bebekliyseniz ve tatile çıkıyorsanız ve bebeğinizi evde bırakarak denize geliyorsunuz, sürekli aklınız evde kalıyor. Onu söyleyeyim. Güzel ama burası. Ama kalabalık yani. Gerçekten kalabalık. E biz tabii şimdi herkesle aramızda mesafe var şu an. Şöyle sadece bizimkiler bunlar. Bak çevremizde hiç kimse yok arkada. Burada en yakın insanlar şurada. Yani o kadar yakın değiliz insanlarla.
Sistem böyle ileri doğru yapacaksın.
Diğerleri de şurada zaten.
Böyle geniş alanı
Çok çekemiyorum rahatsız olmasınlar diye. Durumda şu anda durum bu denizde. Yani şu önümüzde kimse yok zaten.
Ben gene olta atarım.
Bayağı uzağız insanlardan. Ama işte şöyle denizde gene var yani insanlar.
Olur. Kilitbayır'a karşıya geçeriz feribotla.
Şuraları falan kalabalık yani.
Oltalar.
Şu anda bu şekilde gidiyor.
Sana tam sallıyoruz, uca çıkıyoruz işte diye düşünüyorum.
Birazdan eve geri döneceğiz. Ee, bir şeyler falan yeriz. Ondan sonra hazırlanacağız ve Cunda'ya gideceğiz. Bu akşam Cunda'da gezeceğiz.
Bir tane var işte, getirdim ben çorba.
Bir tane de bir tane de şeyden alacağım ben yukarı.
Bakalım nasıl olacak. Uyandın mı? Eve geldik. Duş aldık. Bu arada bayağıdır konuşamadım. Yani anlatamadım sahildeki tam durumu. İnsanlar birbirlerine mesafeliler. Genel olarak burada herkes maske takıyor. Bu konuda bir sıkıntı yok. Sadece bazı yerler bayağı kalabalık oluyor ve ister istemez yakınlaşmak durumunda kalıyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Şu anda hava gerçekten çok sıcak ve maske takmak böyle cehennem gibi geliyor. Yani o sıcak o kadar çok sıcak oldu ki suratınız. Zaten o da şimdi yeni uyandı. Bayağı keyifli oluyor uyanınca. Bugün bayağı güzel uyudu. Sadece şöyle oldu. Dün ilk günümüzdü ve ilk günün akşamı e, hem yol yorgunluğu hem o gün dün denize falan girdik. Ben böyle akşam on buçuk on bir gibi bayılmışım. Yani artık en son şey dedim hatırlıyorum. Onur Ada'yı yanıma koymuş. Ada böyle oynuyor. Beni tekmeliyor falan. Saçımı falan çekiyor. Yani Onur'a şey dedim ya, ben uyumak istiyorum. Uyuyamıyorum yani Alada'yı çok kötüyüm dedim yani ve bayıldım sonrasında. Sonrasında zaten hatırlamıyorum. Ee, Ada bayağı böyle huysuzlanmış, ağlamış, uyuyamamış, oynamak istemiş, uyumuş, uyanmış falan. Sonra annem müdahale etmiş birazcık. Annem uyutmuş. Ama uyuduktan bir on beş yirmi dakika sonra Ada tekrar uyanmış. Sonra yine ağlamaya başlamış. Yani baş edememişler Onur daha doğrusu. Yani onu şey yapamamış, sakinleştirememiş.
O yüzden sonra bana verdiler adayı. Yani benim yanıma getirmişler. Ben oralarını ama hatırlamıyorum. Yani bölük pörçük hatırlıyorum. Sonra yanıma yattı falan, emzirdim. Sonra uyudu. Anca öyle daldı. Sonra sabah sekizde zaten gördünüz onları. Uyandık. Adayı besledim. Biraz oynadık. Bir saat sonra tekrar uyudu. Yani ilk geldiğinizde ilk gece birazcık zorlanabilirsiniz. Çocuk birazcık yerini yadırgıyor çünkü. Ama ondan sonrasında sıkıntı çıkmıyor. Zaten ben yanında olduğum sürece her zaman mutlu ve keyifli, yani sıkıntı yok o konuda. Anda son durumlar böyle. Ee, bir de şöyle bir şey var. Yeni doğum yapmış anneler işte denize girerken falan açıkçası ben kendimi bayağı böyle çirkin falan hissettim. Çünkü yani eski zamanlarım gibi değilim şu anda. Hala biraz göbeğim var. Sonra işte basenlerim falan var. Hani böyle tabiri caizse lömbür lömbür der ya, derler yani gerçekten öyle oluyorsunuz. Ama çok fazla takmamak gerek ya. Ben yeni aldığım güzel mayolarla giydim. Gayet güzel suya girdim çıktım. Hani o kadar böyle takıntı haline getirmedim. Ee, çok fazla takıntı haline getirmeyin. Nasıl olsa bir süre sonra herkes eski haline dönüyor yani. Yani en azından konuştuğum herkes çok fazla salmadığın sürece eski haline döneceksin dediler. O yüzden çok fazla sıkıntı yapmıyorum. Giydiğim kıyafetler falan beni birazcık böyle üzse de gerse de üzerimde duruşu daha doğrusu. Ama sıkıntı yok yani şu anda, bakalım. Onunla moralimi bozmak istemiyorum. Ben de şimdi gidiyorum, beraber hazırlanalım. <laughs> Aşkımsın.
Çikolata.
Aşkımsın.
Limonata.
Aşkımsın. Geldim. Uy uy. Bak bak kim var. Aa, ay. Uuu. <laughs> Ay çok tatlısın. Ay, merhaba. Ay, yakalayamayız anneciğim onu. Tutamayız. Aşkımsın. Be. Anne neredeymiş? C. Anne buradaymış. Buradaymış şimdi. <laughs> Aşkım. Uy, sivrisinekler yedi kızımı ya. Hmm, döveceğim o sinekleri. Döveceğim. Kızımı gezmeye götüreceğim şimdi. Güzel giydireceğim ben şimdi kızımı. Güzel. Güzel güzel giyinelim. Evet. Çık.
Seni yerim. Komik mi? Çiş yapmışsın. Çiş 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 çiş. Bu arada size çok e, doğum yapmadan önce bilmediğim bir şey göstereceğim şimdi. Anne olmadan <laughs> önce değil daha doğrusu. Şimdi bezlerde bir dakika anneciğim dur. Dur bir dönme dur. Bezlerde şimdi şöyle bir şey var. Şu burası normalde sarı renk, yani açık. Şimdi çiş böyle dolduğu zaman, çiş yaptığı zaman burası maviye dönüşüyormuş. Ben bunu hatta bayağı bir süre çözemedim. Anlamadım yani. Bak, yani şöyle. Tamam mı? Şöyle normalde bu temiz. Ama bu çişli. Evet. Şimdi bir de bir tane yeni bir bez çeşidi çıkmış. Çiş böyle e, oradaki renk çişin içerisindeki bakteri seviyesine göre farklı bir renk falan alıyormuş. Siz işte çişin bakterili mi değil mi olup olmadığını anlıyor musunuz? Çok ilginç. Az bir makyaj yapacağım dedikten sonra ben. Çok az bir makyaj gördüğünüz gibi. Neyse makyajım da böyle oldu. Artık. Geldim geldim. Bir de elbise giydim. Ben hazırım. Şimdi geride diğerlerinin hazırlanması var. Anneciğim. O da ağlıyor. Bağırıyor daha doğrusu.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Böyle bağırma. Korkuyorum.
Ha?
Sen de çok tatlı oldun.
Ha.
Gerçekten. Evet, Cunda'dayız. Geldik. Arabayı otoparka park ettik.
Bak bak hareketlere bak bak.
Hayvanlarla.
Bunlar arkadaş olmuş. Bu arabalar hala nereye gidiyor peki böyle?
Kankalarıyla bilmiyorum. Bayağı şey Cunda Marina olarak G P S'te yani navigasyonda arattığınızda Cunda Marina'ya geliyorsunuz.
Şunu alalım bastım. Bateri bitiyor lan.
Şunu şöyle yapayım.
Vardır lan satılık gibi.
İnsanların arasına girmeden önce.
Ha yıkamazsın değil mi? Evet.
İşte bu şekilde şimdi geldik böyle.
Bence bunun içinde var ya bir litre
Çok heyecanlıyım. Ama bayağı bir hava karanlık oldu. Fotoğraf çekinmek istiyordum ben. Umarım güneşi çok kaçırmadan fotoğraf çekinebiliriz diyorum şu anda.
daha eşyası.
Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ancak bu videoyu iki part halinde yayınlamaya karar verdim. Ee, eğer diğer türlü yayınlasaydım yaklaşık kırk beş elli dakika uzunluğunda bir video çıkıyordu ve YouTube'a bu kadar uzun video yüklemiyorum ben. Bu ilk bölümün sonu, e, tahmin ettiğiniz üzere. E, burada veda ediyorum sizlere. Birkaç gün sonra ikinci partı atacağım. O partta da Cunda'ya gidiyoruz ve şeytan sofrasına gidiyoruz. E, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. beş gün sonra beni bekleyin bu videonun devamında. Çok güzel şeyler olacak.